Arkadaşlar merhaba. OYAYO'nun yani Oyak Yatırım Ortaklığı'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, onu size söyleyeyim. Şimdi çeyreklikte nakitlere bakarsak, yani borç bu nakit var kasada beş milyon gibi e, bir nakit azalışı var. Çok ciddi alınacak bir şey değil. Şirket nakiti yeterli. Nakitler öz kaynağın yüzde seksen dokuz nokta beşine denk geliyor. Arkadaşlar nakit problemi yok. Herhangi bir şeyin borcu yok. Nakit akışında da şu an için bir problem yok. Evet, döviz pozisyonu e, şey yapamadık arkadaşlar. Bulamadım. Onu daha sonra ayrıntılı bakacağım. Esas önemli olan burası. Faaliyetler. Bakalım faaliyetlerinden ne yapmış arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yirmi sekiz sıfır dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran yüz dört nokta otuz beşe yükselmiş. Bir önceki çeyrek doksan dokuzmuş. Geçen senekinden çok iyi, bir öncekiyle aynı sayılır. Favök'e bakalım. Favök geçen sene eksi yazmış. Eksi sekiz nokta üç. Şu anda üç nokta doksan dokuz. Bir önceki çeyrek dört yirmiymiş. Bu da geçen sene eksi yazdığı için geçen senekinden iyi. Bir öncekiyle de aynı sayılır. Hafif bir gerileme var arkadaşlar. Net kâra bakalım. Geçen sene yüzde on dokuz nokta beş zarar açıklarken şimdi yine zarar açıklamış. yüzde dört nokta sıfır altı. Bir önceki çeyrek dört nokta seksen üç zarar açıklamış. Zarar azalsa da hala zararda şirket arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl otuz üç nokta elli yedi oranında öz kaynaklar büyürken şu anda iki nokta elli üç, bir önceki çeyrek dört nokta sıfır dokuzmuş. Bu iki elli üçün de altı nokta elli dokuzu yeniden değerlendirmeden geliyor. Değerlendirme olmasa eksi yazacakmış arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen sene bu zamanlar yetmiş dörtmüş. Şimdi altmış iki nokta yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrek altmış bir nokta birmiş. Geçen senekinden aşağıda, bir öncekiyle aynı sayılır. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Yani eksi F K değilmiş. Yine eksi F K'da değişen bir şey yok. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta seksen üçmüş. Şu anda dört nokta yirmi bir, en düşüğünün beş nokta yedi katı. Halka açıklık oranı yüzde elli iki artmış ama tamamını satın almak için gereken miktar iki yüz elli milyon gibi komik bir rakam. Dolayısıyla böyle komik olunca Fiyat hareketi doğru oluşmaz. Zaten de doğru oluşmuyor. Yani bu şirket ne yapmış olabilir de defter değerinin dört nokta yirmi birinden işlem görüyor. Hatta onuna kadar çıkıyormuş on ona. Bir şey var mı ortada? Yok. Temel olarak bir şey yok. Ancak fiyat hareketi sertleşebiliyor çünkü tamamını almak için gereken miktar çok az olduğu için bazı cambazlar buraya girip istediği gibi cirit atıyor. Şimdi bir ölçüm yapalım. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi, yani beş altmış dört yüzde altmış yedi nokta yedi oranında büyürse ne kadar sürede yirmi üç yetmiş dört olur? üç yıl, yani otuz altı ay. Biz buna ne diyoruz? Hava parası. Doğmamış çocuğa don biçmek. Aşırı derecede yüksek bir oran bu. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatı kırk dokuz elli altı zirvesinden yüzde elli iki nokta on aşağıda. Bir yıl önce otuz dört lira kırk sekiz kuruşmuş. Oradan alan da yüzde otuz bir zararda. Bir önceki çeyrek yirmi yedi sıfır yediymiş. Oradan alan da zararda. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarardasın. Neden? Zaten aşırı derecede pahalı diyorum ya. Şimdi geçmiş verilerle şirkete bir değer biçsek, yani böyle sürdüreceğini düşünürsek. Şirketimizin öz kaynağı beş altmış dört. Bunu yüzde altmış iki nokta yedi oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancı üç lira elli üç kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsun? yirmi üç yetmiş dört. Bunu götürüp faize koysan on iki lira seksen üç kuruş. Şirketin kazancının tam üç nokta altmış üç katı. Ne diyoruz böyle durumlarda? Olmamış. Şirketin bunu hak etmesi için yüzde iki yüz yirmi yedi büyümesi lazım. Bakın büyümemizi değiştirelim. Büyümemizi değiştirirsek arkadaşlar getiriler eşit olacak. Bakın gördünüz mü? Şirketin getirisi yükselecekti. Faiz de eşit olacaktı. Biz de anasının ak sütü gibi yirmi üç lira yetmiş dört kuruş helal olsun diyecektik ama böyle bir şey olmamış. Peki ya fiyatımız altı elli beş olsaydı ne diyecektik? Bir de öyle bakalım. Bakalım yine getiriler eşit olacak mı? Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle yıllık faiz getirisi eşit olacaktı değil mi? Çünkü bu düşecekti, bundan pata durumu olacaktı. Bu kez de altı lira elli beş kuruşu anasının ak sütü gibi helal diyeceğiz. E büyüme iki yüz yirmi yedi olmadığına göre fiyat aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Bu kadar basit. Değer daha doğrusu, fiyat demeyeyim. Değeri. Tabii bu bilanço geçmişe gösteriliyor, geleceğe göstermiyor. Hadi gelecekle ilgili bir çalışma yapalım. Bir de tahmin ne yapmışız, ne kadar yanılmışız ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi bir önceki çeyrek ben beş yetmiş sekiz defter değeri olacağını tahmin etmişim. Ancak gerçekleşen beş altmış dört benim tahminimden iki nokta üç daha az gerçekleşmiş. Birincisi bu. İkincisi <coughs> <coughs> Pardon arkadaşlar. Biraz hastayım. İkincisi defter değeri beş altmış dört. Ben bir sonraki çeyrek altı sıfır bir bekliyorum. Çeyreklik büyüme on beş nokta altmış altı. Ben altı nokta elli beşe düşeceğini öngörüyorum. Fiyatı yirmi üç yetmiş dört. Benim bulduğum değerde üç lira beş kuruş. O da yetmiş beş gün sonra. Ya nasıl oluyor bu kadar böyle mi düşecek diyorsun? Ben öyle bir şey demiyorum. Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Zaten söyledim yani. iki yüz elli milyon parayı kim alırsa bunu on kat daha götürebilir. Arkadaşlar yani ben böyle bir iddiam yok ki. Ben gitmez demem, etmez derim, etmez. Yani şirket değer yatırım açısından cazip değil. Fiyat hareketini oynarım, ben yirmi üç liradan alırım. Tekrar geri gider yüz liradan satarım. Bunu becerebiliyorsan e, ne mutlu sana. Bu değer yatırımı değil, bu başka bir şeydir. Trade yapmaktır. E, biz de bunu beceremiyoruz. Öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla fiyat alıp satmıyoruz. Fiyat hakkında da herhangi bir yorumda bulunmuyoruz. Yani yirmi üç lira yetmiş dörtten yukarı gitmez, aşağı düşmez. Onlarla ilgilenmiyoruz. Değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Bunun değeri üç lira beş kuruş arkadaşlar şu anki performansıyla. Bu kadar. Gerisi size kalmış. Tekrar yukarı gidersiniz, orada satarsınız. Aşağı gelir, oradan alırsınız. Ben buraya gelecek de demiyorum. Bakın beni yani doğru anlayın. Ben bu mal bu paralar yapmaz diyorum. Değer olarak diyorum. Değer olarak. Fiyat olarak demiyorum. Fiyat olarak her şeyi yapabilir. Parası olan birisi bunu yüz milyona bile götürebilir. Hiç e, o yönden herhangi bir öngörüde bulunmuyorum. Tekrarlıyorum. Gitmez demiyorum. Etmez diyorum. Etmez. Bu kadar. Olmamış, olmamış, olmamış. Bundan sonra karar senin, tuşlara sen basıyorsun. Alırsın, satarsın, tutarsın. Tamamen sorumluluk sana ait. Sevgili arkadaşım, ben kendi çalışmamı, kendi analizimle, kendi yöntemimle bir hisseye değer biçmeye çalışıyorum. Yaptığım iş bu. Ben Allami Cihan değilim. Dediğim her şey de kesin doğru değil. Onu da size söyleyeyim. Benim bakış açım bu. Ben kendi bakış açımı sunuyorum ortaya. Ee, dolayısıyla sorumluluk size ait. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız e, bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.